E, farklı zümrelerden halkın, yani doktoru, öğretmeni, askeri, polisi, farklı meslek gruplarının bir arada bulunması ve e, bu noktada da arkadaşlar halkçılık, e, milletvekillerinin içinde azınlık milletvekilinin olmaması milliyetçilik ilkesiyle bağlantılı olduğunu unutmayalım. Yine bin dokuz yüz yirmi bir yılında arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat-ı Esasiye Kanunu e, Türkiye Devleti'nin e, siyasi olarak temelini atması noktasında da arkadaşlar e, burada doğrudan cumhuriyetçilik, dolaylı yoldan laiklik ilkesiyle ilgili olduğunu unutmayın. Anayasa hukukun e, altyapısını atar. E, bu sebeple de arkadaşlar e, hukuk alanında yapılan inkılaplara da girmektedir. Ama burada biliyorsunuz ki devlet için olmazsa olmaz koşullardan birisi e, ke, halkının temel hak ve hürriyetlerini içeren anayasa.